Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de <clears throat> PHP'de aslında hani PHP komutu tam olarak sayılmasa da yönlendirme komutlarını işleyeceğiz. Bu bizim nasıl işimize yarayacak? Bir işlem gerçekleştirdiğinde şuraya yolla ya da gerçekleşmediğinde şuraya yolla gibi işlemler yapacağız arkadaşlar. Tabi bu işleyeceğimiz iki komut da iki tane arkadaşlar, yani iki komut ve ikisi de çok sık kullanılan komutlardır PHP'de. Şimdi ilk önce taglarımızı açalım ve bu komutların neler olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu komutlar arkadaşlar header diye de geçer. Şu şekilde bu komutun içine yazılan iki tane değerdir arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi location arkadaşlar. Diğeri ise arkadaşlar refresh. Evet, şu. Şimdi ikisinin farkı ne arkadaşlar? Location anlık olarak, yani hemen bir yönlendirme yapar arkadaşlar. Yani anlık yönlendirme. Tabi bu internet hızımıza göre de değişir bir şeydir. Hani birkaç salise bekleme yapabilir. Refresh ise arkadaşlar bunda da biz ne zaman kaç saniye sonra yönlendireceğini ekleyebiliyoruz. Yani mesela işte 1 saniye sonra, 2 saniye sonra, 10 saniye sonra ya da 60 saniye sonra şu sayfaya yönlendir diye kendimiz değer girebiliyoruz. Ama location'da bu değeri giremiyoruz arkadaşlar. Peki bunlar nasıl yazılır? Dediğim gibi ilk önce header taglarımızı açıyoruz arkadaşlar. Daha sonra ilk önce mesela location yazdım. Location yazıp iki nokta üst üste koyuyorum ve nereye yönlendirmesini istiyorsam mesela üye.php'ye beni yönlendirmesini istediysem bu şekilde yazıyorum. Diğer arkadaşlar header taglarını açtım diyelim. Ve buraya arkadaşlar refresh yazıyoruz. Refresh yazdıktan sonra arkadaşlar bu komutu, buradaki komutu girdikten sonra iki nokta üst üste koyuyoruz ve yönlendireceği saniyeyi, yani mesela 10 saniye sonra. Burası saniye cinsinden arkadaşlar. İşte bir saat sonra ise onu saniyeye çevirip buraya da yazabilirsiniz. 10 saniye yazdıktan sonra noktalı virgül koyuyorsunuz. Yani saniye ile işim bitti diyorsunuz. Sonra URL diyorsunuz ve eşittir diyorsunuz. Hangi sayfaya? Mesela üye.php'ye yollamasını istediniz. İki komut da bu şekilde kullanılır arkadaşlar. Yani ikisi de yönlendirme yapar. Bu hemen direkt yönlendireceği gibi bu da istediğimiz saniye sonrasında bir yönlendirme gerçekleştirir. Hemen bununla ilgili birkaç örnek yapalım. Mesela buraya Üye.php açalım. Bunu da açalım arkadaşlar. Burası üye.php'dir diyelim buraya da. Şimdi nasıl bir işlem yapalım? Direkt yönlendirelim isterseniz header'la. Herhangi bir şekilde echo falan gibi yazdırmaya ihtiyacımız yok. Direkt şu şekilde fonksiyonu kullanabiliyoruz. Mesela location üye.php diyorum. İlk önce arkadaşlar bu şekilde yazacağım. Çünkü sayfamı açmak istiyorum. Dersler dediğimde arkadaşlar şu anda ben index.php'deyim. Şimdi ben bunu aktif ettim ve sayfayı yeniliyorum arkadaşlar. Bakın buraya dikkat edin. Sayfayı yenilediğimde beni ne yaptı? Hemen anlık olarak bakın yönlendireceği zaman falan olmadan burası hemen üye PHP dedi. Çünkü beni üye PHP'ye ne yaptı? Yolladı arkadaşlar. Bakın ben siliyorum. Index.php yazıyorum. Enter'a bastım. Direkt ne yazdı buraya? Üye.php. Ya bu şekilde arkadaşlar yönlendirmede yapabilirsiniz. Aynı şekilde bunu refresh olarak yapalım. Hatta şuradaki örneğimizi direkt buraya alalım. Diyelim ki 2 saniye sonra üye PHP'ye beni yolla. Şimdi index.php yazıyorum. 1, 2 ve geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2'ye kadar saydığımda üye.php beni ne yaptı? Yönlendirdi. Ben buna 10 deseydim yenileyecektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam saçma oldu çünkü üye PHP'deyim arkadaşlar. <laughs> Index.php'ye gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi yönlendirmesi gerekiyor. Belki hızlı saydım ben. Evet, yönlendirdi arkadaşlar. Yani 10 saniye sonra ne yapacaktır? Benim istediğim URL'e, şuraya yani üye PHP'ye yönlendirme işlemini yapacaktır arkadaşlar. Peki bunlar nasıl kullanılır arkadaşlar? Mesela yine bir güvenlik olarak biz admin panellerinde die ile exit ile öldürmeyi gösterdik. Hemen öldürmenin işte üstüne bu şekilde yazılar da yazılabilir arkadaşlar. Bunların şu ikisinin de arkadaşlar mantığını anladıktan sonra bundan sonra bir tane uygulama yapacağız. Daha sonrasında bu komutların işleyişini de bitirmiş olacağız arkadaşlar. Bu header alanlarında location ve refresh'in nasıl yazıldığını, hangisinin ne tür işlem yaptığını anladıktan sonra bir sonraki videoya geçebilirsiniz arkadaşlar.